Ben de Toygu ve bugün ne yapıyoruz Yiğitberk? Aynen öyle arkadaşlar. Test. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Videoya geçmeden önce testin adına dikkat edelim. Yüzde kaç fesatsın? Fesatsın yani. Yüzde kaç sapıksın? Bir dakika arkadaşlar, önce şunu söylemek istiyorum. Videoya geçmeden önce. Bu bizim yeni bir serimiz. Ee, bu serinin devamı gelsin diyor. Zaten iki bölüm gelecek. Orası kesin. Ama bunun devamı gelsin diyorsanız, üçüncü, dördüncü bölümde gelsin diyorsanız yukarıdaki anketten oylayabilirsiniz. Şu an çıktı zaten i butonundaki anketlerden oylayabilirsiniz. O zaman Yiğitberk, e, iki soru sen oku, iki soru ben okuyayım. İlk sen başla. Tamam. Ben şey derim, anne baba ne takıyor acaba diye bir bakarım. İşaret e, şıkkını işaretliyorum. Ne diyorsun oğlum? E iki iki okuyacaktık ya. İş yerinde grup şeklinde yapmanız gereken bir iş var ve hemen herkes aynı çabayı göstermesine rağmen patron bir kişinin bu işte öne çıktığını iddia edip onu terfi ettirmeyi düşünüyor. Bu durumda tavrı ne olurdu? Ben okuyayım şıklarını, bir sonraki bir bir giderim. O kişiyle aram muhtemelen bir daha iyi oldu. Ama o terfi benim hakkımdı. Önümde, önüme bakarım, daha çok fırsatlar gelecektir önüme. Ne yapalım hayırlısı. Böyleymiş. Kafayı yerdim sinirden muhtemelen. İş, işe karşı bütün motivasyonumu kaybederim. Ee, ben e, şöyle bir o terfiyi alan ben olurdum gibi bir şık olsaydı onu seçerim de. Ee, önüme bakarım daha çok Hı hı. Önüme bakarım, daha çok fırsatlar gelecektir diyorum. Daha gencim, o yüzden bunu seçiyorum.
Ben paradan parayı, pay isterim abi yani. Sonuç olarak ben, ben o parayı vermesem ben derim ki abi ben sana o parayı vermesem sen piyango biletini alamayacaktın. elli bin lirayı kazanamayacaktın. O yüzden yarısını bana ver derim. Hı, ha dur ben. Bu ünlülerden hangisinin en yakın arkadaşının olmasını isterdin? Ay şıklara bak. Ay. Bu ne oğlum? Ay iğrenç. İğrenç şeyler var burada. Tamam ben de. <laughs> Evet. <laughs> Bana kal <laughs> Bana kalsın ne dediğim. Evet, çok yakın iki arkadaşı senden habersiz dışarı çıkıyor ve senin hiç sevmediğin davranıyorlar. Ne düşünürsün? Unutmuşlardır çağırmayı, kötü düşünmemek lazım. Böyle arkadaş olmaz olsun, bir daha selam bile vermem. Telefon açar, laf sokarım, biraz üzülürüm ama sonra vardır ya abi bildik. Vardır ya abi bildikleri deyip sakinleşirim. Beni çağırsalar gerginlik olurdu, iyi yapmışlar. Yaptıkları çok ayıp, mesafe alırım. Ben telefon açar laf sokarım. <laughs> Hadi bakalım yediyi oku. Bak şimdi biraz daha bakınca başka bir şey. Ama ilk olarak gerçekten kameraydı. Abi zor gözüküyor bak. Ben hazırlanan genç kızlar diyorum. İlk onu gördüm. Tamam hepsini gördüm buradaki. Kamerayı da gördüm. Pantolon olmayan kızlar ama geldik son soruya. Sence de damadın kardeşi fesat bir ifadeyle mi bakıyor bu güzel tabloya demiş. Bence kesinlikle oğlum. Bana yüzde yirmi beş dedi. <laughs> Yok yok şaka yapıyorum. Bana yüzde altmış beş çıktı. Verdiğin yanıtlara göre sen yüzde yetmiş, yüzde altmış beş fesatsın. Bu oran az bir oran değil. Sen de az değilsin hani. Niye fesatlık yapıyorsun insanlara bakalım. Hiç gerek yok böyle şeylere. Vallahi ama biz sana karışamayız demiş yani. Saçma sapan zırvalamış burada.
Bence bir test daha çözebiliriz abi. Bunu böyle öylesine bir test çözelim. Test seçelim ki zaten bundan clickbait yaparız. <laughs> Ee, sevmediğin insanla genelde bir ortamda bulunduğunu nasıl bir eh, sevmediğin bir insanla e, aynı ortamda bulunduğunda nasıl bir tavır sergilersin adlı soruya şıklarını okuyorum. Aynı ortamdaysak onu dışlarım ve hiçbir şekilde muhabbet etmem. Muhammed ne lan? Muhabbet etmem. Herkese nasıl davranıyorsam o şekilde davranırım. Konuşurum ama alttan alta laf sokarım demiş. Ben ben aynı ortamdaysak onu dışlarım ve hiçbir şekilde muhabbet etmem dedim. Muhammed gittiğim bir ortamda bütün dikkatlerin senin üzerinde olmasını isteyenlerden misin? Abi ben çok sıkılıyorum. Benimki zaten öyle. <laughs> Yok yok ben evet tabii ki yani. Zaten öyle. Güzel bir duygu arkadaşlar. Siz merak etmeyin. <laughs> Ben, ben kendi burcumu seç- seçtim. <laughs> Ben daha küçüğüm ben ya dedim. <laughs> Peki sen eleştirebilir <laughs> Peki seni, <laughs> peki seni eleştiren insanlara karşı çok sert bir tepki verir misin? Evet. Evet. Hotlerini bilsinler. Hotlerini. Yani abi şimdi <laughs> cinsiyete göre o. <laughs> Yok yok ben şey diyorum. Yok ya dış görünüşü çok... Aa, bilmiyorum ama bu ne? Bana da o çıktı. Bana da o çıktı.
<laughs>